Merhaba arkadaşlar, bu dersimizle birlikte yeni bir bölüme geçmiş olacağız. Dersimiz fonksiyonlar. Fonksiyon nedir? Önce sizlere birazcık teorik olarak fonksiyonlar hakkında bilgi vermek istiyorum. Daha sonra kullanımını göreceğiz. Fonksiyonlar bir programda belirli bir görevi yerine getiren bağımsız kod parçacıklarıdır. Kodu yeniden kullanmayı sağlar ve programın anlaşılabilirliğini arttırır. Fonksiyonlar programlarda kodu daha düzenli, anlaşılır, verimli ve modüler hale getirmek için kullanılır. Şöyle düşünün arkadaşlar, dosyalama ile ilgili bir program yazıyorsunuz. Bu dosyalamada işte veri güncelleme var, veri yazma var, yeni kayıt oluşturma var, veri silme var, dosya açma, dosya silme gibi işlemler var. Şimdi burada bütün kodlarımızı biz gelip de main fonksiyonun içerisini doldurmuyoruz. Bu her anlattığım işlevi ayrı kod grupları halinde yapıyoruz. İşte biz bu kod gruplarının modüler hale getirilebilmesi için fonksiyonları kullanıyoruz. Bir ekip halinde çalıştığınızı düşünün ve bu ekipte herkesin bir görevi olur. Birisi dosya yazma ile ilgilenir, birisi güncelleme ile ilgilenir, birisi silme ile ilgilenir ve hepsini de toplarsınız, bir program içerisinde kullanırsınız. Şimdi biz bugüne kadar aslında fonksiyonları kullandık ama çok da üzerine düşmemiştik. Örnek olarak şuradaki main. Main bir fonksiyondur örneğin. Ve bu main fonksiyonun içerisine bütün kodlarımızı yazdık ama bundan sonraki aşamalara daha büyük projelerde bütün kodlarımız main'in içerisine yazılmaz. Buraya sadece ilgili kodları çağırmak için isimlerini kullanırız. Kendimiz bağımsız programlar oluşturacağız, kod parçacıkları oluşturacağız. Veya bunun dışında kullanmış olduğumuz printf. Printf aslında bir fonksiyondur. Kullanmış olduğumuz rand aslında bir fonksiyondur. Biz bunlara metot diyeceğiz bundan sonra arkadaşlar. Fonksiyonlarımızın diğer önemli özellikleri kodun bakımını sağlamayı, hata ayıklamayı kolaylaştırır. Büyük projeler daha kolay yönetilir ve karmaşıklık azaltılır. Fonksiyonlarımızı dört başlık altında inceleyeceğiz. Bunlardan parametre almayanlar var, parametre alanlar var, geriye değer döndürmeyenler var, geriye değer döndüren fonksiyonlar var. Bunları inceleyeceğiz tek tek arkadaşlar. Mesela printf fonksiyonunu ele alalım. Printf fonksiyonuna baktığımız zaman buranın içerisinde bir ifade yazılı. Printf fonksiyonu ne işe yaradığını biliyoruz. Ekrana herhangi bir şey yazdırmakta kullanılır. Veya rand fonksiyonu rastgele bir sayı üretmekte kullanılır. Şimdi printf fonksiyonu içerisine bir ifade yazılırken rand'ın içerisine ise bir ifade yazılmadığını görüyoruz. Burada bu parametreyi yazdığımız zaman parametre alan bir fonksiyon olduğunu anlıyoruz. İçerisini boş bıraktığımız zaman ise parametre almayan bir fonksiyon olduğunu görüyoruz. Şimdi printf fonksiyonu üzerine fareyle gelip alt tuşunu basarsak klavyeden tıklanıp printf'e ait olan kodları görebiliyoruz. Tabi bu C ile birlikte gelen hazır fonksiyonların içeriğini çok da bilmemize gerek yok. Çünkü bunlar makine diline yakın bir dil ile yazılmış hazır fonksiyonlardır. Bunların birbirleriyle olan bağımlı oldukları dosyalar vardır. Bakın mesela farklı bir dosyaya yönlendirdi. Bu printf'e ait olan Bağımlı olduğu dosyaları görüyoruz. Mesela buraya tıkladığımız zaman farklı bir dosyaya yönlendirmiş oldu. Yani buradaki hazır fonksiyonların arka planda ne iş yaptığını bilmemize gerek yok. Sadece göstermek istediğim şey bu fonksiyonların arka planda bir işlevi olduğunu, bir kodların olduğunu göstermekte. Aynı şekilde rand'ın üzerine geldiğinizde bakın stdlib içerisinde rand fonksiyonunun nasıl kullanıldığını, işte dosya bağımlılıklarını görebildiğimiz bölümdür mesela. Bakın farklı bir dosya yönlendiriyor bizi. Tabi bizimkiler bu kadar karmaşık olmayacak arkadaşlar. Çünkü bunlar C dilinin temelinde olan fonksiyonlardır. Peki gelelim kendi fonksiyonlarımızı nasıl oluşturacağız? Bundan bahsedelim. Kendi fonksiyonlarımızı oluştururken her fonksiyonun geri dönüş değer tipi olması gerekiyor. Şöyle yazalım. Daha sonra bunların örnekler üzerinde göreceğiz. Geri dönüş tipi olacak. Veri tiplerimizi biliyoruz. Integer, char, float, double gibi veri tiplerimiz vardı. Her fonksiyon bir geri değer dönüş tipi belirtmek zorundayız. Eğer geriye döndüren bir fonksiyon değilse bunun yerine void kullanacağız. Yani geri değer döndürmediğini gösteren void sözcüğünü kullanacağız. Sonrasında ise fonksiyonumuza yapacağı işle ilgili bir isim vermek olacak. Fonksiyon ismi diyelim ve parantez açıp kapatıyoruz. Bu parantezlerin içerisine printf'te olduğu gibi bir parametre de gönderebiliriz. Yani ana program içerisinden buraya bir parametre gönderebiliriz. Parametre diyelim şöyle. Ve daha sonra da süslü parantezlerimi açıp kapatıyorum. Artık bu fonksiyonun yapacağı işle ilgili kodların yer alacağı bölümdür. Fonksiyona ait kodlar buraya yazılacak. Şimdi kendimiz basit bir fonksiyon oluşturmayı görelim. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Fonksiyonlarımız ana programdan bağımsız olduğunu söylemiştik. Yani ana metodumuz bizim main metodu. Bunun üstüne fonksiyonumuzu oluşturabiliriz. Önce geri değer döndürmeyen bir fonksiyon oluşturacağım. Yani fonksiyonlarımızı tanımlarken integer tipinde geri değer döndürebilir. Yani tam sayı bir değer döndürebilir. Ha bu arada şunu söylemeyi unuttum arkadaşlar. Fonksiyonları şunun için de kullanıyoruz. İçerisine göndermiş olduğumuz bir bilgiyi işleyecek, çalıştıracak, işte hesaplamasını yapacak, bize daha sonra bir sonuç döndürecek. Fonksiyonları bu amaçla kullanıyoruz. Öncelikle geri değer döndürmeyen ve parametre almayan bir fonksiyon oluşturalım. Selam adında bir fonksiyon oluşturuyorum. Ve kapsam alanını belirtmek için süslü parantezlerimi kullanmış oldum. Şimdi bu selam adındaki fonksiyonumun içerisine bir mesaj yazdırıyorum. Genellikle geri değer döndürmeyen fonksiyonlar, yani void olan fonksiyonlar ekrana bir şeyleri yazdırmak, göstermek için kullanılan fonksiyonlardır. Hani içerisinde bir işlemi yapacak, sonuç olarak bir şey gösterecek. Yani ana programa herhangi bir bilgi göndermeyecek.
Yani bir hesaplama yapsın, daha sonra ana programa göndersin bu sonucu gibi işlevi olmayacaktır. Ekrana desin ki hoş geldiniz. Şimdi bu fonksiyonu ben çağırmadığım sürece, yani buradan herhangi bir şekilde ismini vermediğim sürece çalışmayacaktır. Şöyle programı bir çalıştırıp görelim bakalım. Bakalım ekrana hoş geldiniz diye yazacak mı? Bakın herhangi bir ifade yazdırmadı. Ben buraya fonksiyon içerisine, yani main içerisine gelip ben main içerisine gelip selam deyip parantezlerimi açıp kapatsam bu sefer bu fonksiyonu çağırmış olacağım ve içerisinde var olan tüm kodları burada çalıştırmış olacağım. Peki uygulamamızı tekrardan çalıştırıyorum. Tabii şurasını seçili halde kaldığı için hata verdi. Bakın hoş geldiniz diye ekranda göstermiş oldum. Aslında şöyle birazcık görselleştirmek istiyorum işlemi arkadaşlar. Şimdi burası bizim main fonksiyonumuzun olduğunu varsayalım. Ve main fonksiyonumuzda kodlarımız var. Şimdi dosyalama ile ilgili biraz daha geniş bir uygulama yaptığımızı düşünelim. Bu dosyalama ile ilgili bizim yazma işlemlerini yaptığımız bir kod grubu olacak. Daha sonra silme işlemlerini yaptığımız bir kod grubu olacak. Bunların hepsini de biz main içerisinde yapmıyoruz. Bunların içinde kodlarımız olacak. İşte güncelle isminde bir fonksiyonumuz olacak. Biz artık programın istediğimiz noktasından buradaki fonksiyonu çağırarak buradaki kodların çalışmasını sağlayabiliriz. Yazma işlemini yaptık. Daha sonra silme işlemini yapabiliriz. Daha sonra güncelleme işlemini yapabiliriz. Ve sadece bir kere kullanılmak zorunda değil. Programın belli bir noktasına tekrar bu fonksiyonu çağırabiliriz. Tekrar aynı şekilde silme fonksiyonunu çağırabiliriz. İstediğimiz kadar bu programı çağırıp kullanabiliyoruz programımızın içerisinde. O yüzden de modülerlik ön plana çıkmaktadır. Bir ekiple çalışıyorsanız eğer çok daha rahat bir şekilde herkes kendine düşen görevi yapıp programda birleştirebilir. Yapacağımız şey şuraya fonksiyonlarımızı eklemek. Dedik ki bu geri değer döndürmeyen ve parametre almayan bir fonksiyondu. Bu şekilde fonksiyonlarımızı çok fazla kullanmıyoruz aslında arkadaşlar. Genellikle geri değer döndüren fonksiyonlar ve parametre alan fonksiyonları kullanıyoruz. Peki şimdi şöyle yapalım. Buraya hoş geldiniz bir isim girilmesini sağlayalım. Şöyle yapıyorum. Char tipinde ad adında bir tane parametre gönderiyorum. Ve diyorum ki bu parametreyi de hoş geldiniz dedikten sonra hemen yanında yazsın. Şöyle yapıyorum. Yüzde S dedim. Neyi yazdıracağız? Adı yazdıracağız.
Şimdi ben buradan selam dedikten sonra buraya diyorum ki bilişim kelimesini gönderiyorum. Şimdi burada yapılan işlem selam fonksiyonunu çağırdığımız anda bu selam fonksiyonunun içerisine bir tane ifade gönderiyorum. Bu bilişim ifadesini ad isimli değişkene göndermiş oluyorum. Daha sonra bu ad isimli değişkeni de alıp fonksiyonum içerisinde kullanabiliyorum. İşte ana program içerisinde fonksiyonu tanımladığım anda fonksiyona doğrudan bir bilgi gönderebiliyorum. Burası argüman olarak geçmektedir. Şöyle argüman. Bu argüman fonksiyona geçirildiği zaman ise parametre olarak isimlendirilmektedir. Buna da biz parametre diyoruz. Peki şimdi uygulamamızı bir çalıştırıp görelim. Acaba göndermiş olduğum bilişim ifadesi de burada gözükecek mi? Yapmasını beklediğim işlem hoş geldiniz bilişim diye yazdı. Demek ki ben buna ana program içerisinden bir ifade gönderebiliyorum. Hatta buna bir de yıl bilgisini gönderelim mesela. Integer yıl adında bir bilgi de göndereceğim. Fonksiyonun içerisinde göndermiş olduğum argümandan sonra bir argüman daha gönderelim. iki bin yirmi dört diye gönderiyorum. Altına da bir ifade daha yazdıracağım. Yani ekledim. Alt satıra geçmesi için printf bulunduğunuz yıl diyelim. Yıl bilgisini de ekranda göstermiş olalım. Evet, şimdi bir fonksiyon ile iki ifadeyi de ekranda göstermiş oluyorum. Göndermiş olduğum argüman bilişim ve iki bin yirmi dört. Peki çalıştırıyorum uygulamamı. Bakın hoş geldiniz bilişim dedi. Bulunduğunuz yıl iki bin yirmi dört. Örneğin faktöriyel diye bir fonksiyon tanımlayacağım ve faktöriyel fonksiyonuna mesela beş sayısını göndereceğim. Şimdi geliyorum hemen şurasında bir alt satıra indirelim. Çünkü bu bilgiyi ekranda yazacak. Yeni bir fonksiyon tanımlıyorum. Void dedim. Faktöriyel. Bunu da iyisini de yazalım. Doğrusu faktöriyelmiş çünkü arkadaşlar. Evet, şimdi burada göndermiş olduğum bu beş sayısını fonksiyon içerisinde alabilmek için hemen uygun bir veri tipini kullanmam gerekiyor. Integer tipinde bu sayı olsun. Sayıyı almış oluyoruz. Burada göndermiş olduğum beş sayısı artık nerede tutulacak arkadaşlar? Şöyle gösterelim. Sayı değişkeninde tutulacaktır. Şimdi faktöriyel hesabını yaparken arkadaşlar ne yapmıştık? Bir tane değişken tanımlamıştık. O da döngü değişkeniydi. E sayımızı zaten nereden alıyoruz? Pa- e, parametre olarak alıyoruz ve ardından bir for döngüsü oluşturuyoruz. For döngüsünde de İ'yi birden başlatıyoruz. İ küçüktür. Sayı olduğu sürece, hatta küçük veya eşit sayı olduğu sürece çalışacak ve i değişken değerimde bir arttırmış oluyorum. Daha sonra scope alanını belirledim. Tabi burada bir de neye ihtiyacımız vardı? Faktöriyel adında bir tane daha değişken oluşturuyorum ve ilk başlangıç değerini bir yapıyorum. Çünkü çarpa çarpa ne yapacağız? Değerleri saklamamız gerekiyor. Faktöriyel çarpı eşittir i şeklinde kullanmıştık. Tabi bu kısmın üzerine çok durmayacağım. Çünkü bununla ilgili zaten örnek yapmıştık. Amacım sadece fonksiyon içerisinde bu işlevi nasıl kullanacağımdı. Ve daha sonra da bu değeri ekranda yazdırabilirim. Printf diyorum. Neyi yazdıracağız? Faktöriyel değişkenini yazdıracağız. Ve aynı zamanda bir alt satıra inmesi için de yeni satır karakterini eklemiş oluyorum. Şimdi uygulamayı çalıştırdığımda faktöriyel fonksiyonunu çağırmış oldum. Bakın faktöriyel fonksiyonunu çağırmış oldum ve içerisine beş sayısını gönderdim. Bana ne yaptı? beş sayısının faktöriyelini hesaplayıp ekranda göstermiş oldu. Ha ben bir kez daha kullanmak istiyorum. Sadece bir kere kullanmak zorunda değilim ki. Artık bundan sonra istediğim kadar çağırıp kullanabilirim. Mesela üç sayısı için hesaplasın. Faktöriyel dört sayısı için hesaplasın. Bunları yapabiliriz. Çalıştırıyorum. Bakın üç defa faktöriyel hesabı yapacak şimdi. beş için buldu. üç için buldu. dört için buldu. Gördüğünüz gibi bu kodun aynısını artık tekrar tekrar yazmaya gerek yok. Sanki bu komutların hepsi de programın şurasına yapıştırılmış gibi düşünün. Şöyle. Şuraya geliyorum. Bir daha yapıştırıyorum. Sanki üç defa buradaki kodlar çalıştırılmış gibi olacak. E ben sürekli aynı kodu buraya kopyala yapıştır kopyala yapıştır yapmama gerek var mı? Gerek yok. O yüzden de ben ne yapıyorum? Bu kodu bir kere fonksiyonel hale getiriyorum ve bundan sonra her istediğim yerde çağırıp kullanabiliyorum. Evet arkadaşlar, dersimizi burada noktalayalım. Bir sonraki dersimizde geri değer döndüren fonksiyonları da işleyerek daha detaylı örnekler çözeceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.